Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hepiniz hoş geldiniz. Bugün Forager serimizin yeni bölümüyle karşılaşacağım arkadaşlar. Bilenler bilir, Haziran ayında arkadaşlar bu seriyi bitirdiğimizi söylemiştik. Eğer olursa bir bölüm ve iki bölüm daha çekebilirim diye söylemiştim. Yani öyle hatırlıyorum. Şimdi yapamadığımız görevler vardı. O görevin hepsini hallettim. Ona geçmeden önce şunları birazcık aktif edelim. Arım verdi, süper. Sudan itibaren şunları bir kırıp bakalım arkadaşlar. Şurası tamam. Burası da halletmiş. Tamamdır. Şurasını şöyle bir parçalayalım. Bir tane de balık şeyi gelmiş. Güzel. O balığı da şuraya koyacağız. Bu kadar parayı nasıl aktif ettiğimizi göstereyim arkadaşlar. Balığı da şuraya koyduk. Buradan kastırıyoruz. Çok aşırı ilerlettim arkadaşlar o oyunu. Sonra da şöyle bir yapalım. Burası pazar yenileniyor yenileniyor yapı yapa satın aldım ve hepsini hallettim arkadaşlar. Şimdi şuradan bir başlayacağız. Ondan önce birazcık satış yapalım. Nasıl satış yaptığımı gö gö göstereyim. Portakal artık portakal diyebiliriz buna. Bunu satıyoruz. Bunu sattık. Şunu sattık. Yaptığımız balıkları, pişirdiğimiz balıkları satıyorum. Şunları full sattım. Bunu da satıyorum. Şunu da sattım. Buradan böyle para kazandım. iki yüz otuz altı bin altınımız var. Biliyorsunuz arkadaşlar biz elli bin olmak için çok uğraşıyorduk. Artık çok da uğraşmaya gerek yok. Mesela şunu da alıp arttırabiliyoruz. Şimdi buradaki hepsini arkadaşlar alacağız. Sonra şöyle birazcık toplayalım şöyle. Topla topla topla. Şunu bırak. Şunu al. Şunu alamadım. Şunu bırak. Şunu al. Portakal var. Şunu da almam lazım. Balığı bırak. Şu, şu ikisini bırak. Şunları al. Bir tane daha bir şey bırakmam lazım. Şunu bırak. Bunu alalım. yedi yüz on tane pislik oldu. Her şeyi artık yapacağız. Şimdi buraya gidip buradaki görevlerimizi bitirelim arkadaşlar. Ne kadarı bitecek? Hepsi bitmeyecek arkadaşlar. Ama yine de bir, birkaç tanesini bitirmiş olacağız. Alttan bakalım. Kraliyet. Su koyduk. Mesela iki tane daha lazımmış. Plastik tek iki tane lazım. Onu artık gelince yapacağız. Bunu da henüz bulamadım. Onun için bir şey diyemem. Buradan pembe şeyi üç tane bulmuştuk. Aşağıdan şimdi şunu bitirdik. Şunu bitirdik. Bir tane fazla almıştık.
Şunu bitirdik. Su, bunu da bitiriyoruz. Başka dondurma varmış. Onu da bitiriyoruz. Başka başka şunu da bitirdik. E, pizza ile birlikte full bitirdik. Bakın bana ne verecek ki ruh küresi verdi. Buradaki arkadaşlar ruh küresi için gerekli olan şeylermiş. Onu aldık yani. Ruh küresinden başka bir şey vermiyor. Geri kalan şeyler pizza falan kaldı. Fazladan onları satarız. Yemeğe de gerek yok yani artık satarız onları. Hatta şöyle bir satalım. Şunu kullanalım. Kırıcı hasarlı kullanayım artık. Şuradan ekmek sat. Bunu sat. Bir de şunu sat. iki yüz otuz yedi oldu. Buradan da arkadaşlar kağıtlı yapı yapa sudaki ev şeyini yapıyorum. Yani bu hızlandırma şeyi arkadaşlar. kırk bir tane hızlandırma şeyi oldu. Bu arada maden sandığı için elli tane gerekiyor ve buradan da otuz dokuz tane var ve hazırda bekleyen de bir yüz otuz bir tane daha var. Yani eğer bir bölüm daha çekersem onları halletmiş olacağız arkadaşlar. Şunu aldık. Şuradan da attım. Şunu da bir halledelim. Cam falan hepsi çok tükeniyor. Onun için yapacak bir şey yok. Şu adamın görevini halledelim. Sağ olsun, var olsun. Bana bakın ne verecek. Ormanın kozmalı adamların kozmalı adamlardan kurtardın. Ödül av madalyonu en yakın yıldızı konumunu gösterir. Yıldız yağmurunun sıkışı. Yeni bir görev verecek. Mahallede dostlar. Sana son bir görev vereceğim. Bir dinozor yumurtası ile ilgili. Sıfır yumurtayı alabilirsen yaratığı büyütüp koyabilirsin. Yani bir tane bu gerekli, onu bulamadık. Onun için sıkıntılı bir durum. Devam eder miyim? Şu anda karar veremedim. Şunu birazcık öldürelim. Şunu bir vur. O artık ölür. Sudan, sudan da şuna bir satalım. Şuradaki görevi de halletmiş olalım. Bak bir üç tane gerekliydi. Ben dedim bu bitmez. Heh, tamamdır. İyi, çok teşekkür ederim. Bugün bir hayal kurtardın evlat. Kendine gurur duy. Hayda. Tilki'ye yardımcı olduk. Peki bana gene ruh küresi, şu ruh küresi artık vermeyin. Bıktım artık şu ruh küresi. İhtiyacımız vardı ama şimdi artık ihtiyacımız yok. Kırmızı renkli ve dişleri zararlı şey nedir? Nedir? Tuğla. İşte bu benden olsun.
İyi sağ olsun. Bitti mi görev? Bir tane daha görev vardı. O, onu yapacağız şimdi. Aşağı in in in. Artık şu görevi yap yapmayı bilelim. Şu, şunu ödülsek arkadaşlar çok para veriyor. Şu diş şey mesela. Şunu satınca dokuz çarpı altı falan veriyor. Oo, bu bayağı kalabalık. Şunu böyle dondu dondula vurdurtuyoruz. Tamamdır, hepsi öldü. Şuradan bir giriş yapalım. Şuraya vur. Tamamdır. Diş geldi. O dişi de şöyle bir halledelim. Tamam, şuradaki görevi de halledelim. Başardım, tebrikler. İnanılmaz özel büyülü asmı hak ettin. Doğrusu bunlar kendim de bulabilirdim. Alsam tüm bu çerçevedeki çok daha değerli. Oo, asa verdi. İyi bir büyücü. Ya şunu bir öldür. Hadi tamamdır, boş yapıyor. Heh. Bitti o zaman. Ben dedim niye aynı şey tekrarlıyor? Tamam, o görevi de hallettik. Şurayı da halletti diyebiliriz. Bana plastik almam şart. Plastik almam gerekiyor ama kraliyet kumaşı bulursak olabilir aslında. Kraliyet kumaşı alıp yapabiliriz o görevi. Ama çok da fazla da ilerletmeye de gerek yok diye düşünüyorum. Şu camdan çok ihtiyacım var. Şu camı biraz açalım. Bundan bana ne verecek? Pek de bir şey vermedi. Şurayı bir geç. Şunu birazcık hızlandır. Şunu da bir alalım. Böyle arkadaşlar hızlandırıp yapabiliyoruz. İyi, buradan da bayağı şeyler bize kazandıracak. Özel bölümdeyiz demiştik arkadaşlar. Bu özel bölümde çoğu şeyi size gösterdiğimi düşünüyorum. Dolgu için kum lazım. Onu yaparız. Zaten büyük ihtimalle devam ettirmeyeceğim bu seri. Bittiği gibi artık. Hepten yani esas final bu bölüm olacak.
Çünkü pek de tek bir görev kalmadı. Bir şunun görevini alacağız. Bir de girmediğimiz, girmediğimiz yerler var. Onlar da bizi ekstra ne verecek hiç bilmiyorum. Şunu bir toplayalım. İşte açtığımız yerlerden bir tanesi de burası. Size göstereyim. Bunlar var. Donmuş garaj neyi lazım? Onu tam buraya anlayamadım. Başka nereye aldık? Burayı almış mıydık? Hatırlayamadım. Burayı aldık galiba. Burada bir şey koymamız gerekiyor. Sadece kanatta parlayan şey diyor. Benim aklıma bir şey geliyor. Ama o mesela varsa deneyeceğim bu bölümde. Hatta deneyecektim de denemek istemedim. Şunları falan şöyle bir alalım. Ruh küresimi sat. Hiç kullanmaya da gerek yok yani ruh küresini. Şunları falan al. Bunları da aldık arkadaşlar ama ne işe yaradığını henüz bilmiyorum. Karanlıkta parlayan şey. Bakın o var mı? Abi bütün kanatı parlıyor. Şunu bir al. Şu da olabilir. Şu ikisini ben aldım. Değil mi? Şu ikisini koyacağım. Kanatta parlayan şey diyor. Bunun başka bir parlayan yok. Bir de şu parlıyor. Hadi şunu da aldım. Yeni şey gelmiş. Şimdi burada bana bir şey verecek mi? Vermedi. Şuraya bir ilerleyelim. Baya çok arkadaşlar şey kattık. Bu güzel bir şey. Bu değil. Bu mu? Bu da değil. Bu mu? Bu da değil. E peki ne yani? Onu merak ediyorum. Acaba neydi? Şuradan şuna bir saat. Şunları bir ayıklayalım. Bize bir tane asa verdi. O asayı neyi koyduk hiç bilmiyorum. Bunu hepsini denedik mi? Karanlıkta parlayan. Bilemedim. Şu da olabilir. Yani şu almış iyiydi.
Şunu koy. Değil. İlginç bir şey ne olduğunu tam anlayamadım. Şu suyu bir satalım. Bütün görevleri arkadaşlar yaptık. Çok da fazla uzun tutmayayım. Çünkü güzel bir seriyle birlikte olduk. Artık bu kesin final arkadaşlar. Hatta bunları da koymaya gerek yok. Kağıtları alalım. Büyük ihtimalle arkadaşlar bu serinin devamı gelmeyecek. Bu artık kesin final oldu. Bonus final oldu. Çünkü çoğu görevi yaptı. Tek tek görev kaldı ve girmediğimiz yerler oldu. Beni izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Daha fazla bu tip serilerin yani Forager tarzı oyunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Stardew Valley serisi aklımda arkadaşlar. Yorumlarda bir tane takipçimiz yazmıştı. Eylül ayından sonra çekmeyi düşünüyorum o seride. Birazcık ara vereyim. Çok Forager oynadık. Artık ben de birazcık sıktı bu tarz oyunlar. Onun için birazcık araya verdim arkadaşlar. Güzel şeyler bahsedeceğim Eylül ayından sonra. Takipte kalmayı unutmayın. Her hafta bu gümü gümü şeyler geliyor arkadaşlar. Yaz boyunca çok az videolar gelecek ama Eylül ayından itibaren güzel şeylerle karşınızda olacağım arkadaşlar. İzlemediğiniz videolar varsa bu fırsatta değerlendirin diyorum. Oynatma listesi var. Oynatma listesinden de bakabilirsiniz izlemek istediğiniz videolarla. Her gün Steam oyunları gelebilir. Başka oyunları gelebilir. Artık o anki duruma göre bakacağım. Yeni bölümlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.